Çoğu. Hepinize merhaba gençler. Bugün araya sıkıştırmalık bir Fortnite oynuyoruz. Evet. Yani dediğim gibi araya sıkıştırmalık. Öbür o videolara hazırlık yapıyorum. Valorant 13. Cuma ve korku oyunu için yapacağım hazırlıklar. Şimdi ben video denemesi yaptım daha demin. 3 kişiydik. Ama onun ismiydi. Bu sefer o ikisini şey yaptım ama attım. Çok kötü, çok çok konuşuyorlardı. Hani o yüzden attım. Hani o yüzden çok video gelemiyordu. 5-6 gündür video gelmiyorsa da bu sizin için hazırlık yapıyorum videolara. 13. Cuma. O bu hepsine hazırlık yapıyorum. Yani benim suçum değil bu. Hazırlık yaptım. Hazırlık yaparken de kaç gün geçtiğini hiç düşünemedim. Arda arda bir de üstüne gittik. Hani okul var. Okul yapıyorum. Okula bakıyorum. O videoyu çektikten sonra attıktan sonra hani videoyu bitirdikten sonra gideceğim direkt burada yatacağım. Çok uykum var yani, anlatamayacağım kadar uykum var. Gideceğim şurada yatacağım, arkadan da reels kaydıracağım. Bu kadar. Bu arada ben de şimdi burada paramı şey yapmaya çıkamıyorum, öne çıkartmaya çalışmıyorum ama şöyle diyeyim, ben Battle Pass aldım. Yani savaş bileti aldım. O yüzden ben de Megatron ve bu Battle Pass desenlerin hepsi var. Yani benden şey yapmayın. Benden bir şey demeyin yani abi. Zenginliğini öne çıkartmaya çalışıyorum falan demeyin. Onunla alakası yok. Sadece söylemek istedim. İsteyenler onun ismi neydi? İsteyenler beni kendi kendine eleştirsin ama yorumlarda işte eleştirmenizi istemiyorum yani lütfen. Her insan eleştirilmeli ama yani gidip de yorumlarda yazmak zorunda değilsin.
Yani gideceksin, içinden eleştireceksin. Ben mesela bazılarını içimden eleştiriyorum. Yani illa dışarı yaymak zorunda değilsin şu şeyini. O içindeki şeyi dışarı yaymak zorunda değilsin insanlardan senin fikrinle aynı olsun diye. Ve ne yapacaksın? İçinde tutacaksın ki bir şey olur. Ay, içinde tutarsın. Eğer herkes hani içinde tutamayanlar yazarsa sen de yazarsın zaten. Dersin abi içimde tutuyordum ama yani herkes yazıyor diye ben de yazmaya başlayacağım deyip yazarsın. Ona bir şey demem. Herkes yazıyor. Sen ne yaz, bir şey demem. Ama yani tek sen yazıp burada beni linçleyeceksen, işte abi sen şöylesin böylesin diyeceksen hakkı yok kanka. Yani hiç linçlemeyin hatta yani linçlenmeyi sevmem demeyeyim de yani çok kötü bir şey bence linçlemek. Ben şu ana kadar hiçbir YouTuber'ı linçlemedim. Gittim linçlemek yerine sadece kötü yönlerini yazarım. Şöylesin, şöyle kötü yönlerim var. Onun ismi neydi? Düzeltirsen bence herkes sever seni. Ben sadece şu özelliklerini şey yapmadım falan ama yine de iyisin falan diyordum. Mesela gidip de yeni YouTube'a başlayanlar, yani yeni YouTube'a başlayanları mesela bütün yeni YouTube'a başlayan insanları, az aboneli insanları hepsini tek tek izliyorum. Bakıyorum nasıl videolar çekiyorlar. Nasıl videolar çekiyorlar falan diye bakıyorum. Yani onlar da benim gibi hani zorlanıyorlar mı, şartları var mı falan diye. Onlar da şey yapıyor falan yani. Onlar da diyor hani bizim iş biz ha, işimi adamlar çekiyor falan. Bazıları edit yaparak çekiyor. Onlarınki daha çok izleniyor. Anlamadıysam da edit zaman yani edit çekince daha rahat oluyor. Anlamadığım bir şekilde edit yapanların hepsi daha çok izleniyor. Bu bir ayrımcılık ve haksızlık oluyor. Yani ben burada edit yapmadığım için güzel bir video çıksa bile izlenmeyeceği çok açık ve belli. Yani insanların bazıları edit yapmayı bilmiyordur. Mesela 9-8 yaşında bir insan YouTube'a başlayıp edit yapmayı bilmiyorsa ne yaparsın? Gidersin şey yaparsın. Hani edit yapmadan atarsın videoları. Telefondan atarsın bilgisayarın olmadığı için. Yani o yüzden anladınız. Ve bu videodan sonra Eski kanalıma baktığım bir video gelecek. Eski o YouTube'a ilk başladığım kanalın videolarına bakacağız tek tek. İstiyoruz hani ben de kendi kendime cringe olabilirim. Yani kendi kendime derim ki ay bu yerde neden böyle yapmışım? Neden böyle bir şey yapmışım, şaka yapmışım ya da neden böyle bir şey yap demişim diye kendimi ben de sorgulayacağım yerler olur. Anladınız mı? Yani orada istediğiniz kadar bir şey diyebilirsiniz. Orada herkesin hakkı vardır. O zamanlar daha küçüktük. Yani bilmiyorduk ne yapacağımızı, ne olacağını. Öyle çekiyorduk, atıyorduk Mobizen'den. Hiçbir şey de olmuyordu. Mis gibi yaşıyorduk hayatı. YouTube kanalımız var diyorduk. İnsanlara hava falan atıyorduk. İnsanlar da o çok iyi falan diyordu o zamanlar. Hani diyor YouTube'a başlamışsın falan. Yani okulda diyordun şey yapıyordu. İşte herkes diyordu kanalın ismine kanalın ismine verdi abone olayım, verdi abone olayım falan derdi. Mutlu olurduk. Ama şimdi lise ve ortaokul zamanları, yani bu yıllarda artık öyle bir şey kalmadı maalesef. Artık insanların umurunda bile değil yani YouTube kanalınız olsa bile sizi umursamazlar. En fazla yani umursamadan geçerler sizi falan yani söyleyeyim. Başka bir şey diyeceğim yok yani, buydu diyeceklerim. Ya birazcık açıklama videosu gibi oldu ama yani Fortnite'da ne beklersin bu oyunda arkadaşlar? Yani ben bir şey diyemem şimdi o yüzden o video böyle olduysa ve sevmediyseniz yani yazın yoruma işte abi çok sadece konuştun biraz da onun ismi neydi oy başı böyle oyunu oyna falan derseniz onun ismi neydi ben şeyim ben hazırım burada şey diyeyim yapmaya. Tamam derim. Oynaylarım ve adamın dediğini yaparım. Sorgusuz yani bir şey de demem. Ben şey değil hani neden yapayım senin dediğini, ben böyle böyle seviyorum falan demem. Yani benim kanalımı şey yapanlar, izleyenler nasıl seviyorsa öyle yaparım ben.
Neyse, bu daha önemli, böyle uzağa gitmek için lazım olur. Tamam. Evet. Kaç dakika oldu ben videoyu anlatırken? İlk 10 dakika mük geçti. Eğer şunu kaldırayım. Eğer videonun şeyinde şöyle bir ineyim aşağı göstereyim. Eğer burada ben bu tarama bununla tararken ben şimdi bununla böyle o testereyle oynarken sesim gelmediyse onun ismi neydi bir şey demeyin. Çünkü ben her zaman ayarlayamıyorum sesleri, yani her an o yanlış olabilir. Yani boşu boşuna sesimi duyamamış olabilirsiniz ama neyse, ben neden böyle bir AFK kaldım gibi gözüktüm. Neden bilmiyorum. Konuşmadım. Neyse, bu videoda demişim yani bu oyundaki sadece şöyle giriş gibi bir şey oldu. Başka oyuna gideceğiz, gireceğiz. Arkadaşlar, videoyu 15 dakika yapmayacağım. 20 dakika yapacağım, sonra gideceğim yani. Bir şey demeyin bana. 20 dakikalık videoyu da kabul edin ya. 20 dakikalık video benim için okey yani. Aynen öyle. Bamo man.
Ne oyun vurulacağız. Oyun bulacağım. Düzgün oyun bulmak da lazım şimdi ya. Kötü oyun bulursak olmaz. Battle Royale atamıyorum oyunun çok donduğu için. Ama bir sonraki videoda isterseniz Lego Fortnite Odyssey oynarız. Daha güzel olur bence. Hem şey dersiniz o zaman. Hani kabul edersiniz. Öyle oynarız şimdi. Yanlış olmasın yani, anladınız mı? Eğer oyun bulamazsak çıktık. Ya yapacak bir şey yok. Şöyle bir parkur oyunu zorunlu olacak videonun tamamlanması için. Bu videonun belki başlığı şöyle: Fortnite'da takılmaca gibi bir video. Ne bekliyorsunuz kardeş? Hmm. Açıl artık oyun. Yemin ediyorum bıktım ha. Benfica 3-0 yenmiş. Oyun açılana kadar ben uyuyakalacağım şimdi, yemin ediyorum.
İşte bu yüzden. Çok uzun sürüyor gitme gelmem. Kaç dakika bekledim ya? Oha, 15 dakika oldu. 5 dakika mı harcadım ben bir oyun bulmak için?
Press like and favorite already? Make sure to do it when you leave. Thanks.
Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bu ne oğlum? Alalım bir tane bari, lazım olur. Al oğlum al. Al. Bir dakika kardeş. Bu ne işe yarıyor? Ha, bu şey AFK kalacaksan burada durabilirsin falan. Falan fıstık. E, çok iyi. Ya hop. Harika valla. Meselerde. Hop. Böyle zıplaya zıplaya geçiliyor bence yani. Allah rızası için orada ne oldu çok merak ediyorum. Ben neye çarptım diyecekmişim. Yandaki o şeyi görmeden çarp gitmişim. Ya bunun taktiği var abi ya. Hop. Yat aşağı be oğlum. Ay anasını.
Hani konuşacak bir şey bulamıyorum. Dediğim gibi burada yeniden anlatayım. Yani video hazırlıkları olacak. FNAF, Martı, FNAF, Valorant, artı ara sıra 13. Cuma. Bu videodan sonra eski videolarıma bakma videosu gelecek. Eski kanalıma diyelim direkt. Kaybolan kanalım gibi bir şey yani o da. Kaybolan kanalım diyebilirim, evet. Kaybolan kanalım gibi bir şey, evet bu da. Kaybolan kanalım işte. Ya. Yani benim yani şifresini unuttuğum hesap galiba. De onun videolarına bakacağız falan. Şey yani onun videolarına falan bakacağız. Ve bu kadar yapacağımız ve yani bir videoyu öyle geç yapacağım. Videolar gecikiyor diye öyle yapıyorum. Ama ondan sonra korku oyunlarına full devam abi. Full. Bir tane video çektim. Abi ne hatamış ben ne anlamadım. Hata da hata, hata da hata. Bir veriyor hatayı. Bir daha da o hata gitmiyor. Sinir oluyorum. Mesela neden beni bıçaklarsın? Ben zaten zıplama tuşu çalışmasın diye kullanılıyor. Aa, çalışmıyor tuş. Yemin ediyorum tuş çalışmıyor. Sinir oldum la. Neyse, video buraya kadardı. Dans edip gitmek istiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Diyebiliriz artık, değil mi? Bugünkü videoyu artık tesellilik için yap. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.